Şuraya oturayım mı?
Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bahçemizin ürünleri. Nasılsınız arkadaşlarım? İyi misiniz? Allah iyilik versin. Bizleri sorarsanız arkadaşlar, ablamla oturuyoruz çiftliğimizde. İyiyiz. Ablacığım bir el salla arkadaşlara. He? Ablam bir el sallıyor size arkadaşlarım. Ablam biraz rahatsız arkadaşlar. Alzheimer hastası.
Gidelim mi?
Şükür halimize işte. Uğraşıp duruyoruz çiftliğimizle. Tavukçuklar.
Gidelim mi?
Ablam çekiyorum, video çekiyorum ben. Sen otur, geliyorum ben. Tamam.
Geleyim mi?
Sen otur, otur.
Geleyim mi?
Çiftliğimin hayvanları neşesi yerinde arkadaşlar. Kazlarım güneşten kaçmışlar. Sıcak olunca hava ağaçların gölgesinde, ceviz ağaçlarında. Çiftlikte hayat güzel.
Arkadaşlarım, çiftliğime yeni üyeler katıldı. <laughs> Yeni küçük cimcimeler çıktı annesinden. Annesi kurt yapmıştı. Küçük küçük arkadaşlarım, şu bayram şekerleri bunlar gene. Ay. Yemlerini koydum onlara, sularını koydum. Güzelce afiyetle yesinler. Bayram şekerleri. Annesi de baksın, ilgilensin, değil mi annesi? Kuzucuklarına, cikciklerine bak sen annesi. Evet, ne yapıyormuş benim Rüzgarım? Rüzgar, oğluş. Yem yiyorlar, dolaşıyorlar. <laughs> Poyrazım geliyor. Gel oğluşum, gel. Gel annem, gel. Ne yapıyormuş benim oğluşum? Poyrazım benim, Poyrazım. Güzel oğluşum. Munu munu. Mını mını. Bıdı bıdı. Kızım. Gel bakayım bir de seni seveyim. Gel kızım. Gel. Gel güzel kızım benim. Gel. Gel. Ay. <laughs> Yalıyorlar şunlar arkadaşlar. Kolumu yalayışına bakın. <laughs> Ay. Bunların ağzı yok ama konuşamıyorlar ama sevgilerini nasıl belli ediyorlar. Bakın şunu. Yalıyor. Ay, ay canım benim. <laughs> Seviyorum ben sizi. Seviyorum. Güzel kızım, ne düşünüyorsun sen? Ha? Ha? Gel. Gel Rüzgar'ım, bir de seni seveyim. Gel annem. Gel. Ay, ay benim Rüzgar'ım. Büyüdü maşallah benim oğluşum. Büyüdü. <laughs> Büyüdü oğluşum, büyüdü. Gel. Gel Rüzgar'ım, gel. Sevgilerini nasıl gösteriyorlar işte. Sevildiklerini biliyor bunlar.
Evet arkadaşlarım, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.